Lüzum yok. Başkanımız rahatsız olunca ben girdim. Yani şunu gördük arkadaşlar. Yani sizlerin, muhtarlarımızın desteğiyle, vatandaşlarımızın desteğiyle seçilen Gündoğmuş Belediyesi'nin veya İbradı Belediyesi'nin farklı olduğunu gördük.
Bak şeye git. Kaymakamlığa git. Orada Aykut var, tamam mı? Kaymakamlığa git. İkinci kata Aykut var. Aykut müdür.
Yani emekleriniz boşa gitmeyecek.
Efendim.
Müdüre git, benim gönderdiğimi söyle, onlara söyle yaptırırlar.
İyi günler Mustafa Hızlı söyle toplantıda.
Emekleriniz boşa gitmeyecek. Birçok sözler aldık.
Hayır hayır, sen oraya git. Aykut'un yanına git.
Sağ ol.
Güzelbağ'ın
Ha.
Müracaatı yaptır yengeye.
programda olmadığı
Bak orada Aykut var. Ona gidin. Ha, benim söylediğimi söyle,
halde
Ha?
hallediversin.
3 kilometre yeniden taşlandı.
Tamam, takip edeceğim.
Ha, sen onu söylersin. Evde
Öte tarafına da cip
İlçe başkanlara bilgilendir.
Tamam hadi.
döküldü, asfaltı şey olur.
Abi az sonra gireceğim toplantıda.
Asfalt yapılmış başkanım. Şeye kadar gelip.
Toplantıda var, tamam.
Yani programda olmadığı halde 3 kilometre veya 4 kilometre daha yapacağız. Bunu Ulaştırma Bakanlığı'ndan sözünü aldık. Bazı muhtarlarımızın hepinizin talebi var. Bu karayollarından alamıyoruz. Bölge müdürüne onu da söyledik. Genel müdüre. 25-20 kamyon karayollarından Rokfis alacağız. Onun sözünü de aldık. Şehircilik Bakanlığı'ndan Mevlüt Bakanlığımız sayesinde onun yardımlarıyla 5 milyon hibe aldık ilçemize. Gerisi de gelecek. Bir su tanker aldık. Bu mevcut tankerin olduğunu belki onu başka şekilde kullanacak başkanımız. Ayrıca diyeceksiniz ki bizim mahallelerimize ne ilgisi var bunun diye. Bizim için ilgisi var ya. Biz her zaman söylediğimiz gibi biz 29 mahalleyle Gündoğmuşuz. 50 tane TOKİ sözü aldık. Göletin kenarında 100 dönüm yerimiz var. Yani Gündoğmuş'a da artık TOKİ girecek. Yani 50 tane ilk etapta şeyini aldık, sözünü aldık Şehircilik Bakanlığı'ndan. Turizm Bakanımız sağ olsun, Turizm Bakanlığı'na geçtik. O her zaman evet şey diyor. Bizim birkaç sefer geldiler. Acaba şuramı yaptıralım, buramı yaptıralım diye Ali Başkan da rahatsızlanıverdi ki. Şimdi diyeceksiniz ki orayı yeri değil arkadaşlar. En uygunu orasını gördük biz. Belki siz de takdir edeceksiniz ki bir kütüphane düşünüyor. Turizm Bakanlığı'na ait o. Kültür Bakanlığı'na ait. Orada bir komple bir bina yapacağız. Mükemmel bir bina olacak. Öyle bir kat, iki kat değil, en aşağı 3-4 kat olacak. İçerisinde düğün yapılabilen salonu olacak. Çocuk bahçeleri olacak kenarında şurada. Gençlerin gidip kapalı sporda spor yapacak salonları olacak. Yani İbradı'ya 45 milyon liraya yapıldı bu. 45 milyon lira.
İbradı'yı satın alır.
Ve bana dedi nasıl olsun diyor. Dedim İbradı gibi olsun. İbradı gibi olmaz dedi. Biz övey evlat mıyız dedik, bir güldü.
Zaten daha büyük olması lazım normalde.
Oraya şimdi park kahvesinin altında bizim 5000 dönüm demem 5000 metrekare bir yerimiz var.
Bizim park gitti o zaman.
O daha iyi ya.
Sığdırıyız kafana yorma.
Parktan daha iyi o
<laughs>
5000 metrekare biz onu hepsini vermeyeceğiz onu.
başarılı olsun.
Hepsi mümkün mü canım?
Onu vereceğiz 1000 metrekare bir yer.
Hocam yanlış anlamayın da zaten oranın komplesi altından yukarıya doğru yapıldığında -3 zeminle başlar. Yukarıya olursa 7 kat olur da.
Olmaz olmaz onlar.
Sizin dedikleriniz kapalı spor salonu, kapalı havuzu vesairesi yapılacak.
Ya spor salonu dedi yani pimpon oynayacakları şu bu yani gençlerin şeylerin öğrencilerin yani.
Aynı bina içinde.
Ha, başlarken yapılır o.
Ha.
Küçük olmasın diye ondan dolayı diyorum.
Ya işte biz de en iyi bir şekilde yapılmasını istiyoruz. Ayrıca şunu da gördüm. Biz İbradı ile gitmiştik. Milletvekillerimiz de vardı. Bundan sonra nasip olup ben olan olmayan giden arkadaşlar başkanımız da bunu bilsin. İbradı ile gitmek yanlış. İbradı'nın gölgesinde kaldık biz orada. Neden gölgesinde kaldık? Tabii Turizm Bakanı İbradı'lı. Belediye Başkanı da bayan, eskiden tanırım, hiç ağzı durmaz. Yani yıllardan beri tanırım Hatice Hanım. Yalnız gitmekte fayda var. Yalnız gitmekte fayda var. Gidersen de bilmiyor. Milletvekili de gitmekte fayda var. Bölgenin hep milletvekilleri vardı. Yani Gündoğmuş İbradı için randevu alındı. Biri Elmalı'yı savunur, biri Manavgat'ı savunur, biri şurayı savunur. Yani tek gitmekten fayda var. Yani önümüzde Mevlüt Çavuşoğlu olursa daha iyi olacağına inanıyorum ben. Çünkü o 5 milyon, 3 milyon lira verdiydi. Ben de Gündoğmuş doğumluyum Sayın Bakan deyince 5'e çıkardı. Yani hizmet alınacak arkadaşlar. Yani iki Ayandere Göleti'ne gidemedik.
Ayhan nereye gelelim bacanak?
Unutmayalım onu önemli.
Unutma, gidemedik.
Bakanın yangınları vardı.
Yani bakanın yangınları münasebetiyle şeyler iptal oldu.
Yangındaydı o zaman.
Yok zaten siz giderken ben başkanımla görüştüm telefonla da
Bolu'daydı, Bolu'daydı.
Ya,
Ankara'ya gidiyor, bir numaralı sorunumuz o dedi, işte başkanım da rahatsız oluyor.
gidemedik. Gidemedik.
Fark etmez, ben hasta olmasam da görüşemeyecektik.
Ya görüşecektik yani.
Yangınlardan dolayı bakan müsait değil.
Görüşülmedi.
Randevuları bütün bakanın randevuları iptal oldu.